Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni sürümüne bakacağız. Beğendiniz mi beğenmediniz mi diye size göstereceğim. Yeni sürümü açıldı. Açalım. Ya. Evet, işte gördüğünüz gibi yeni sürüm böyle. Bunlar savaşacağız. Böyle bakacağız. Şöyle. Tabi bunu bilmeyenler de var. Şu gemiye basarak direkt kendi köyünüzde olabilirsiniz. Bana sormuşlardı. Bilmiyorum diye. Evet, tam böyle köyde olabilirsiniz. Ama tekrar şuna gidelim. Buna savaşalım. Adamlar bitsin bir. Hemen bitsin. 367 bin kupa var. Acaba burada kaçıncı oluruz? Burada da olamayız ki. Kendi kupamız yok mu ya? Maalesef burada olamayız. Evet, bitmiş arkadaşlar. Hemen saldırmaya geçelim. Oo, burayı yenemeyiz. Kesinlikle. %100 yenemeyiz ki burayı biz. Acaba buraya nasıl saldırsak? Şuraya okçuları, ama devler de duvarı çok çabuk kıramıyor ki ya. Barbar mı değiştirsek? O 6 tane barbar varmış. Vallahi bilemeyeceğim, atacağım. Ama şu çiftli topu atmamız lazım. Kırın lan, kırın lan, hadi lan, hadi lan. Yenersiniz siz, hadi. Ana adam Tesla'sı varmış ya lan. Allah Tesla'sının cezanı versin. La sadece Tesla'yı öldürüyorsunuz, ağzınıza tutuyor falan. Mal herif ya. Yenemeyiz demiştim zaten. Çok güzel bir şey. Zafer diyor ne? Şimdi değil. Şimdi şeylere bakacağız. Evet, şimdi bir daha saldırmaya gideceğiz. Ordu kampını yükselteceğim. Bu sefer full barbar mı bıraksam diye düşündüm. Olabilir belki. Şöyle bakalım. Şöyle geçelim mi? İnşaatçılar Tesla'ya çalışıyor aslında. Şunu almayı çok ümit ettim, onu alacağım. Evet, onu alacaktım.
Buradaki her şeyi yükseltip ondan sonra belediyeyi yapmam lazım. Bunun sesi ne kadar be? Ondan sonra belediyeyi yapacağım. Şöyle bakıyoruz. Aslında ben değiştirecektim de inşaatçının yüzünden olmadı. Bir tane inşaatçı niye koymuşlar oraya ya? Şuna iki tane inşaatçı yok. Ne diyor? İnşaatçı binası. Buralarda inşaatçı kışlası. Dev top. Mega Tesla. Bu çok iyi. Fırın. Mega mayın. Çoklu havan. Havan topuna benzer. Öteki Clash'a benziyor. Muhafız kulübesi. Hava bombaları. Yaylı tuzak. Mayın. Havai fişekler. Ezici. Ezici dediğinizde aşağı iniyor. Yani şöyle gösterdiğimde bu çivi aşağı inip yeri sarsıyor ve onların canı gidiyor. Şöyle baktığımızda çift top, okçu kulesi, top, gizli Tesla, fırlatma tuzağı. Fırlatma tuzağı da aslında çok şey. İki vuruşta ölüyor. İki kez fırlatma tuzağına yakalanırsan o da işi bitiyor. Aha, bitmiş. Saldırmaya geçelim arkadaşlar. Burayı şuraya bir adam atsak. Barbarlarla salacağım, onlar çok. Ah ah, hiç bilmiyordum. Acaba nasıl geçeceğiz oraya? Çabuk kırın lan, çabuk kırın. Kırabileceklerim, hadi kırabilecek misiniz? Allah cezanızı vermesin. Şuna bak lan, ne çabuk öldürüyor ya. Ne çabuk öldürüyor ya. Ah, 125 kaybettik. Dediğim gibi yeni sürüm çıkmış. Böyle işte yeni sürümlü devam ediliyor. Buna göndermiş. Buna gönderdim. Şöyle. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Tabii yeni sürümünü siz de oynayabilirsiniz. Zaten Play Store'dan hemen indirdiğinizde yeni sürüm ortaya çıkıyor. Yüzünden dolayı mavi bir şey. Evet, benden bu kadar gösterdim. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, görüşürüz.